Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS tarih denemesi çözmeye devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza, denememize başlayalım. İlk Türklerde konar göçer yaşam tarzının hangilerinin gelişmesine katkı sağladığı söylenebilir demiş. Baktığımız zaman teşkilatçılık anlayışını vermiş, bağımsız yaşama duygusu, disiplinli yaşamı vermiş. Burada arkadaşlar göçebe yaşam Türklerin ne yapacaktır? Bağımsız ruhlu olmasına ve bir disiplin içinde yaşamalarına sebep olacaktır. Ve sürekli yer değiştirdikleri için de teşkilatçı olmalarına katkı sağlamış olacaktır. O yüzden burada üçünü de alıyoruz. Cevabımız E şıkkı oldu. İkinci sorumuza geldik. Biraz uzun soru. Biraz geri alalım şöyle. Bayağı bir uzun soru hatta. Önce okuyalım arkadaşlar. Yukarıda verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Bakalım. Oğuz Yabgu Devleti'nde subaşı olan Selçuk Bey, Yabgu ile anlaşamayınca kendine bağlı kişilerle birlikte Cent şehrine gelmiştir. Burada Selçuk Bey boyu ile birlikte İslamiyet'i kabul etmiş ve Samanoğulları, Karahanlar, Gazneliler gibi 3 Müslüman devlet arasında kalmıştır. Selçuk Bey, Horasan bölgesinde sayıları artan Türkmenlere yurt bulamaması ve komşu devletlerin onun güçlenmesinden endişe duyması nedeniyle bölgede oldukça zorlanmıştır. 1015-1021 yılları arasında Çağrı Bey Anadolu'ya keşif seferleri yapınca Tuğrul Bey Türkmen boylarına Anadolu'yu hedef göstermiştir diyor. Yukarıda verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Samanoğulları, Karahanlar, Gazneliler arkadaşlar dediği gibi 3 Müslüman devlet arasında kalmıştır dediği için bunlar çağdaş. Samanoğulları, Karahanlar, Gazneliler. Bu bilgimiz doğru. Selçuk Bey İslamiyet'i Cent bölgesinde kabul etmiştir. Bakın burada Cent'le ilgili bir bilgi geçiyordu. Evet, kendine bağlı kişilerle birlikte Cent şehrine gelmiştir. Burada Selçuk Bey boyu ile birlikte İslamiyet'i kabul etmiş diyor. Yani bu da doğru olacak. Horasan bölgesi Türkmenlere yurt olarak yetmemiştir. Arkadaşlar yurt olarak Türkmenlere yurt olarak yetmemesinin sebebi burada görüyorsunuz ki keşif seferleri yapılıyor. Yani Horasan bölgesi Türkmenlere yurt olarak yetmiyor. O yüzden keşifler yapılıyor. Selçuklar Anadolu'yu tanımak istemiştir. Evet, Anadolu'ya keşifler yaparak tanımak istiyor. Anadolu'ya ilk Türk akınlarını Selçuklar yapmıştır bilgisi yanlıştır arkadaşlar. Parçadan Anadolu'ya ilk Türk akınlarının Selçuklar tarafından yapıldığına ulaşılamaz. Burada böyle bir bilgi geçmiyor. O yüzden burada cevabımız E şıkkı olacak. Sadece keşif seferleri yapıldığından söz ediliyor. Cevabımız E şıkkı oldu. Üçüncü sorumuza geldik. Biraz yaklaştıralım.
Memlüklerin Sultan Kutuz döneminde İslam dünyasını tehdit eden Moğolların İlhanlı Hanlığı'na karşı 1260'ta kazandığı savaş aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hıttin, Aynı Calut, Pasinler, Köse Dağı ve Yassı Çemen'i vermiş. Arkadaşlar burada Memlüklerin İlhanları yendiği savaş nedir? Aynı Calut Savaşı'dır. Aynı Calut Savaşı'dır. Bu savaş ile Moğollar ilk kez yenilmiştir. Arkadaşlar ilk kez yenen devlet kimmiş? Memlüklermiş. Hangi savaşta? Aynı Calut Savaşı'yla bu Sultan kimdir? Arkadaşlar Memlüklerin başında Sultan Kutuz'dur. Burada 1260 tarihinde Aynı Calut Savaşı'yla Moğollar ilk kez yeniliyor. 4'e geldik. Baba İshak isyanı ve Köse Dağı Savaşı sırasında Anadolu Selçuklu Devleti'nin hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar Baba İshak ve Köse Dağı Savaşı sırasında Anadolu Selçuklu Devleti'nin hükümdarı kimdir? 1. Alaaddin Keykubat'ın oğlu 2. Gıyasettin Keyhüsrev'dir. Burada cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Alaaddin Keykubat ise 1230 Yassı Çemen Savaşı'nda arkadaşlar tahtaydı. Daha sonra 2. Gıyasettin Keyhüsrev geçecek. Sorumuzun cevabı E şıkkı oldu. 5'e geldik. Sözü edilen şehir aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım. Osmanlı Devleti'nin güvenliği ve geleceği için önemli olan bu şehir alınırsa Anadolu ve Rumeli toprakları birbirine bağlanabilir ve Rumeli'de kesin bir hakimiyet kurulabilirdi demiş. Burada bakıldığı zaman Osmanlı'nın topraklarının ortasında kaldığı için toprak bütünlüğünü bozan şehir, burada bunu anlatıyor bu paragrafta. Bu şehir hangisidir? İstanbul'dur arkadaşlar. İstanbul Osmanlı topraklarının tam ortasında kalıyor ve toprak bütünlüğünü bozuyor. Fatih Sultan Mehmet 1453 yılında İstanbul'u fethedip bu toprak bütünlüğü sağlanmış olacaktır. 6'ya geldik. <clears throat> Biraz geri alalım. Osmanlı Kanuni döneminde Hint Denizi'nde 4 ayrı sefer düzenleyerek hangilerini gerçekleştirmek istediği söylenebilir demiş. Bakıldığı zaman coğrafi keşiflere katılmak gibi bir amacımız yok. Portekizleri bölgeden uzaklaştırmak amacımız vardır Hint Deniz seferlerinde. Ve eski ticaret yollarını tekrar canlandırmak istenmiştir. Bu durumda arkadaşlar burada cevabımız ne olacak? 2 ve 3 olmuş olacak. Portekizler de biliyorsunuz ki bölgede etkin olması arkadaşlar ve yeni yollar bulunduğu için baharat yolunun önem kaybetmesiyle birlikte eski ticaret yolları da tekrar canlandırılmak istenmiştir coğrafi keşiflerle birlikte. Burada 2-3'ü o yüzden aldık. Osmanlı coğrafi keşiflere katılmıyor. 7'ye geldik.
Osmanlılar'da ilmiye sınıfının başlıca görevleri arasında hangilerinin olduğu söylenebilir demiş. İlmiye sınıfı eğitim ve öğretimin devamlılığının sağlanması ve adalet işlerinin yürütülmesi arkadaşlar. Başlıca görevleri bunlardır. Bürokrasi işlerinin sürdürülmesi ise kalemiye sınıfına. Kalemiye sınıfı. Arkadaşlar 3 alamadık. O yüzden cevabımız 1, 2 oldu. 8'e geldik. Osmanlı Devleti'nin 16. yüzyılda yeni maden ocaklarını işletmeye açmasında ve taşra eyaletlerinde de altın ve gümüş para basmaya başlamasında hangileri etkili olmuştur diyor. Sınırların genişlemesi, nüfus artışı, kamu harcamalarının artması demiş. Osmanlı'nın eyaletlerde altın ve gümüş para basmasında sınırların genişlemesi, nüfus artışı ve kamu harcamalarının artması ne yapacaktır? Etkili olmuş olacaktır. Burada cevabımız E şıkkı oldu. 9'a geldik. Biraz geri alalım. Rusya'nın Osmanlı toprakları üzerindeki saldırgan politikalarının sonucunda 1768-1774 yılları arasında meydana gelen savaşta Rus donanması Baltık Denizi'nden hareket ederek İngilizlerin yardımıyla Akdeniz'e gelerek aşağıdakilerden hangisi gerçekleştirilmiştir diyor. Preveze Deniz Savaşı'na katılma, İnebahtı'nda Osmanlı donanmasını yakma, Mora İsyanı'nda Rumlara yardım etme, Çeşme'de Osmanlı donanmasını yakma, Mehmet Ali İsyanı'nda Osmanlı'ya yardım etme demiş. Rus donanması arkadaşlar Baltık Denizi'nden hareket ederek İngilizlerin yardımıyla Akdeniz'e gelerek 1774'te Çeşme'de Osmanlı donanması yıkılmış oluyor. Arkadaşlar burada cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Osmanlı'nın ilk demir yolunun Kırım Savaşı sırasında yapılmaya başlandığı göz önüne alındığında savaşlarından hangilerinde Osmanlı'nın demir yollarının varlığının avantajlarını kullandığı söylenebilir demiş. Dömeke Savaşı, Balkan Savaşları 93 Harbi'ni vermiş. Kırım Savaşları biliyorsunuz ki 1853-56 yılları arasında gerçekleşti. Dömeke Meydan Savaşı ise 1897. Balkan Savaşları arkadaşlar 1912-13. 93 Harbi ise 1877-78. Burada bakıldığı zaman 1853-56'da yapılmaya başlanıyor. Dömeke, Balkan ve 93 Harbi'nde bunları kullanıyoruz arkadaşlar. Burada cevabımız E şıkkı olmuş oldu. 11'e geldik. Osmanlı Devleti'nde yenileşme çabalarında bazı sorunlarına çare bulma arayışının da etkili olduğuna hangileri kanıt olarak gösterilebilir demiş. Tanzimat Fermanı Mısır meselesi için Avrupa desteği almak arkadaşlar. Osmanlı'da yenileşme çabalarında bazı sorunlarına çare bulma arayışında etkilidir bu durum. Avrupa desteği almak. Islahat Fermanı Paris Konferansı'nda batılı devletlerin desteğini almak. Burada Avrupa ve batılı devletlerin desteği alınmak isteniyor arkadaşlar yenileşme çabalarında. Kanunu Esası'nda Tersane Konferansı kararlarını etkisiz hale getirmek.
Bu tüm arkadaşlar öncüllerde çözüm bulmak istenen sorunlar ve amaçları doğru olarak veriliyor. Bu üç durumda yenileşme çabalarında bazı sorunlara çare bulma arayışında etkilidir. Burada cevabımız E şıkkı oldu. 12'ye geldik. Osmanlı Devleti'nde ikinci. Meşrutiyet'in ilanından sonra vekilleri belirlemek için yapılan 1908 seçimlerine katılan partiler hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. İttihat Terakki Hürriyet ve İtilaf, İttihat Terakki Ahrar, Hürriyet ve İtilaf Ahrar, İttihat-ı Muhammedi, İttihat ve Terakki Ahrar ve İttihat-ı Muhammedi şıklarını vermiş. İlk iktidar partisi biliyorsunuz ki İttihat Terakki'dir arkadaşlar. Bunlar gitti. İlk muhalefet partisi ise Ahrar Fırkası arkadaşlar. Burada cevabımız o yüzden ne oldu? B şıkkı olmuş oldu. Ahrar dışındaki partiler de 1909'daki 31 Mart isyanından sonra kurulacaklardır. Burada cevabımız B şıkkı oldu. 13'e geldik. İzmir'in Yunanlarca işgali sırasında hangilerini göstermiş oldukları tutumlar nedeniyle Yunanlarca şehit edilmiştir diyor. Hasan Tahsin, Yörük Ali Efe, Süleyman Fethi Bey'i vermiş. Hasan Tahsin arkadaşlar Yunanlara ateş ettiği için, ilk kurşunu sıktığı için, Süleyman Fethi ise yaşasın Venizelos demediği için şehit edilmiştir. Ancak Yörük Ali Efe ise Kuvayi Milliye şefidir ve işgal sırasında şehit edilmiyor. Burada o yüzden cevap 1 ve 3 olmuş oldu. 14'e geldik. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra toplanan Sovyet Rusya, Almanya ve Osmanlı Devleti'nin temsil edilmediği bir Avrupa Devletleri toplantısı değil, galip gelenlerin kongresi haline gelen konferans aşağıdakilerden hangisidir demiş. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra arkadaşlar toplanan Rusya, Almanya, Osmanlı Devleti'nin temsil edilmediği, yenik devletler ile yapılacak barışların taslağı için toplandığından galip gelenlerin kongresi haline gelen bu konferans neydi? Paris Barış Konferansı'dır arkadaşlar. Burada cevabımız C şıkkı oldu. 15'e geldik. Biraz geri alalım. Temsil heyeti Sivas'taki milli kongrelerin çalışmaları hakkında bilgi vermek ve milletin iradesine aykırı hareket eden hükümeti şikayet etmek için padişah ile telgraf aracılığıyla görüşmek istedi. Yapılmak istenen bu görüşmeye izin verilmeyince temsil heyeti İstanbul ile her türlü haberleşmenin kesilmesine karar verdi diyor. Hangisi temsil heyetinin takındığı bu tavrın sonucunda meydana gelmemiştir diyor. Bakıldığı zaman Damat Ferit'in sadrazamlıktan istifası arkadaşlar temsil heyetinin takındığı bu tavrın sonucunda meydana gelmiştir. Temsil heyetinin Osmanlı tarafından tanınması arkadaşlar bu tavrın sonucundadır. Ali Fuat Paşa'nın Batı Cephesi komutanının atanması Verilen bilgilerden önce, yani Sivas Kongresi sırasında yaşanıyor arkadaşlar. O yüzden cevabımız C şıkkı. Amasya görüşmelerinin yapılması, Ali Rıza Paşa'nın hükümet kurması, bunlar temsil heyetinin arkadaşlar takındığı bu tavrın sonucunda meydana gelmiştir. Bir diğer sorumuza geldik. Mustafa Kemal Nutuk'ta bu grubu teşkil etmeyi vicdan borcu, millet borcu bilmek, vaziyet ve kabiliyetinde bulunan efendiler imansız idiler, cebin idiler, cahil idiler diyerek İstanbul'a giden milli mücadeleci vekillerin aşağıdakilerden hangisini oluşturmasını eleştirmiştir diyor. Arkadaşlar Mustafa Kemal biliyorsunuz ki Mebusan Meclisi'nde hangi grubun kurulmasını istiyor? Müdafaa-i Hukuk grubunun kurulmasını istiyor. Ancak bu grup kurulmuyor. Yerine Felah-ı Vatan grubunun kurulmasına arkadaşlar karar veriliyor. Burada Mustafa Kemal bu durumu eleştirmiştir. Cevabımız o yüzden C şıkkı olmuş oluyor. Başkanı da Rauf Orbay'dır arkadaşlar. Rauf Orbay başkandır Felah-ı Vatan grubunun. Bir diğer sorumuza geldik. 23 Ağustos 1921 sabahı Yunan ordusunun saldırısıyla başlayıp 22 gün ve 22 gece süren ve 13 Eylül 1921'de Türk ordusunun zaferiyle sonuçlanarak düşman ilerleyişini durduran savaş aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar 22 gece 22 gün 22 gece savaşı olarak da bilinen bu savaşımız arkadaşlar Sakarya Savaşı'dır. Bu da cevabımız A şıkkı oldu. Sakarya Savaşı'nın diğer adları neydi? Zabitler Savaşı, Subaylar Savaşı ve neydi? Arkadaşlar Melhame-i Kübra olarak da bilinmektedir ve ayrıca 22 gün 22 gece savaşı olarak da bilinmektedir. Bu bilgi unutulmamalıdır arkadaşlar. 18'e geldik. Yukarıda verilen maddeler hangisine aittir demiş. Bakalım. Boğazlar uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecek. Osmanlı askeri sayısı 50.700'ü geçmeyecek. Doğu Trakya ve Batı Anadolu Yunanlara verilecek demiş. Arkadaşlar bunlar neredeydi? Sevr Barış Antlaşması'ndaydı. Burada cevabımız A şıkkı olmuş oldu. 19'a geldik. Cumhuriyet dönemi gelişmelerinden hangisi diğerlerinden önce gerçekleşmiştir diyor. Kronoloji sorusu. Harf İnkılabı arkadaşlar 1928. Millet Mekteplerinin açılması arkadaşlar 1928. Bunun ayrımını nasıl yapıyoruz? Önce Harf İnkılabı, ondan sonra Millet Mektepleri arkadaşlar. Okuma yazma öğretmek için açılıyor zaten. Önce harfi tanıtacaksınız ki okuma yazma öğretebilirsiniz. Bunu bu şekilde ayırt edin. Türk Tarih Kurumu'nun açılması 1932. Türk Dil Kurumu'nun açılması 1931 arkadaşlar. Halk Evlerinin açılması 1932. Hangisi önce diyor. O yüzden cevabımız burada A şıkkı olmuş oldu. 20. soruya geldik.
Ne diyor? Mustafa Kemal 17 Şubat 1923 tarihinde efendiler kılıçla fütuhat yapanlar, sabanla fütuhat yapanlara neticede mevkilerini terk etmeye mahkumdur. Bu bir hakikattir ki tarihin her devrinde aynen vakidir şeklinde devam eden konuşmasını aşağıdakilerden hangisinde yapmıştır diyor. Arkadaşlar Mustafa Kemal bu konuşmasını 17 Şubat 1923 tarihinde Türkiye İktisat Kongresi'nde yapmıştır. Bu İktisat Kongresi'nin tarihidir. 17 Şubat 1923. Adınız soyadınız gibi bilmeniz lazım bu tarihi. Bu konuşmayı arkadaşlar Türkiye İktisat Kongresi'nde yapmıştır. Biliyorsunuz ki Mustafa Kemal açılış konuşmasını yapacaktır. Başkanı ise kimdir? Arkadaşlar İktisat Kongresi'nin Kazım Karabekir'dir. Burada bu konuşmada sabanla fütuhat yani fetih demektir. Fütuhat yapanların netice alacağı ifadesi ekonomik kalkınma için tarımın önemini burada vurguluyor Mustafa Kemal. Burada cevabımız o yüzden C şıkkı olmuş oldu. Diğer sorumuza geldik. Osmanlı döneminde faaliyet gösteren medreseler, azınlık okulları ve yabancı okullarda uygulanan farklı öğretim sistemlerinin Türkiye Cumhuriyeti'nde de büyük sorun olması aşağıdakilerden hangisiyle engellenmiştir diyor. Arkadaşlar Cumhuriyet döneminde bulaşıcı hastalıklarla mücadele için biliyorsunuz ki arkadaşlar bu noktada Osmanlı döneminde eğitimde ne olacaktır? Bilgi vermek istiyorum bu soruya geçmeden önce. Bulaşıcı hastalıklar şu an günümüzde değerli olduğu için hemen bahsetmek istiyorum. Bu Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu ile arkadaşlar. Bakın bunu unutmayın. Koruyucu ve tedavi edici sağlık hizmetleri burada ayrı ayrı ele alınıyor. Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu unutmayın. Sorumuza dönecek olursak, soruda bizden Osmanlı döneminde eğitimdeki farklılıklardan söz ediliyor. Türkiye'de eğitim öğretimde neyle birleştiriliyordu? Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Cevabımız burada D şıkkı oldu. Kapı çaldı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hemen bir diğer sorumuza geçiyoruz. Ne diyor? Mustafa Kemal Atatürk'ün bir Amerikalı gazetecinin yakın bir gelecekte savaş tehlikesi olup olmayacağı sorusuna şu yanıtı vermiştir. Yakın bir gelecekten söz etmek doğru değildir. Zira şu anda savaş tehlikesi vardır. Bugün Avrupa'nın durumu birkaç ay öncesine göre hem de pek çok fenalaşmıştır. Lozan'dan beri genel durum tamamıyla değişmiş olduğundan Türkiye haklı olarak boğazların sağlamlaştırılmasını talep etmek zorundadır demiş. Mustafa Kemal'in bu analizlerine göre yukarıdaki yargılardan hangilerine ulaşılabilir demiş. Türkiye menfaatlerine göre hareket edeceğini vurguluyor arkadaşlar burada. Lozan'dan sonra boğazların güvenliği daha çok ihtiyaç duyduğu bakıldığı zaman Türkiye haklı olarak boğazların sağlamlaştırılması yani güvenliği için. Avrupa'da konjonktürün değiştiği ifade ediliyor arkadaşlar. Burada cevabımız ne olacak? Hepsi olmuş olacak.
24'e geldik. Amasya Genelgesi'nde yer alan vatanın bütünlüğünü, milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır maddesiyle Erzurum Kongresi'nde alınan Kuvayi Milli Yetki, milli iradeyi hakim kılmak esastır maddeleri aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangileriyle yakından ilişkilendirilebilir demiş. Arkadaşlar bunlar vatanın bütünlüğü, bağımsızlık ifadesiyle Kuvayi Milli Yetkin kılmak ifadesi bağımsızlığı ön plana çıkardığında milliyetçilik ile ilişkilidir. Yine milletin azmi ve kararı ile milli irade kavramları cumhuriyetçilikle ilgilidir. Sonuç olarak ulusal bağımsızlık, milliyetçilik, ulusal egemenlik, cumhuriyetçiliktir. Arkadaşlar o yüzden cevabımız A şıkkı oldu. 25'e geldik. 1945'te toplanan Potsdam Konferansı'nda Amerika, İngiltere, Fransa ve SSCB tarafından hangi iki ülkenin 4 işgal bölgesine ayrılması kararlaştırılmıştır diyor. Arkadaşlar burada Avusturya ve Almanya. Bu iki ülke 4 işgal bölgesine ayrılmış olacaktır. Burada cevabımız A şıkkı oldu. 26'ya geldik. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarında hava harp sanayisine girişimci olarak hangilerinin ön plana çıktığı söylenebilir demiş. Vecihi Hürkuş, Nuri Demirağ, Cengiz Topel'i vermiş. Vecihi Hürkuş Türkiye'nin ilk sivil uçuş okulunu açıyor. Nuri Demirağ ise seri üretim olarak 1936 tarihinde ilk Türk uçağını yapmış oluyor. Cengiz Topel kimdir? Bu da Kıbrıs'ın hava şehitidir ve Cumhuriyet'in ilk yıllarının hava harp sanayisinde girişimcisi değildir arkadaşlar Cengiz Topel. Cengiz Topel Kıbrıs arkadaşlar harekatında ne olacaktır? Hava şehidi olmuş olacaktır. Burada cevabımız 1-2 olmuş oldu. Son sorumuza geldik. Türkiye'de seçimle gelip mecliste yer alan ilk muhalefet partisi hangisidir demiş. Bakıldığı zaman Türkiye'de seçimle gelip mecliste yer alan ilk muhalefet partisi 1946 seçimlerinde ikinci parti olarak meclise giren Demokrat Parti'dir arkadaşlar. Burada cevabımız C şıkkı olmuş olacak. Atatürk döneminde Serbest Cumhuriyet Fırkası ve Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası seçimlere girmiyor. O yüzden onları alamayacağız. İlk muhalefet partisi seçimle gelip mecliste yer alan 1946'da Demokrat Parti'dir. Bu sorumuzla birlikte denememizi bitirdik. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki denemelerimize görüşmek ümidiyle hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar.